Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız iyiyim. Çok şükür Rabbime. Allah'a şükürler olsun. Evimizdeyiz. Bir önceki videomda perde çok eleştiri almış canlar. Bu ne? Biliyorsunuz ben Erdoğan buradaydı. İzine gittim. Yazmışlar ki Filiz perdene ne oldu? Deseni mi öyle diye. Deseni öyle değil canlarım. Erdoğan benim izindeyken boya yaptı. Perdeyi de 95 dereceye attı. Perde bu duruma geldi. Şöyle bakın. Ayrılı. Ama temizlik yapacağım için biliyorsunuz yeni getirdiğim perdem var. Çok güzel. Sizler de hayran kalacağınızdan eminim. Ama şimdilik görüyorsunuz uğraşıyoruz kabulü. Takamam onu temizlik yapmadan. Camlarım silinecek. Ondan sonra bunu da buradan açıklamış olayım. Bilmiyorum ne niyetle yazılmış ama haberim yok. Suyum da canlarım bu tarafta kaynay. Bir önceki videoda börek yaptık. Börek fırında pişiyor. Suyum kaynay. Şimdi canlar fasulyemizi, fasulye turşusu nasıl yapılır? Şöyle öncelikle canlar dolularını ben seçiyorum. Şöyle yani taneli olanları var ya. Bakın. Bunları seçiyorum abi kenara alıyorum. Şöyle mesela. Bunlar da görüyorsunuz tohum. Şöyle. Fasulye canlar çıtır çıtır bu arada. Bakın teli yok, hiçbir şeysi yok, tertemiz. Şöyle hemen uçlarını alıyorum canlar. Bu fasulyenin cinsini sormuşsunuz canlarım. Bu fasulye Alman fasulyesi değil bunlara. Bunun tohumu Almanya'da var. Fasulye tohumu satan yerlere bakın. <clears throat> Bundan var orada canlarım. Ama bu kartladığı zaman asla turşu olmuyor. Onu söyleyeyim size. Bunun bir ayarı var. Bunu taze toplayacağınız. Yani benim topladığım gibi. Bak şöyle toplasanız bunu daha da güzel olur. Şöyle. Bu cinsi hep bir şimdi kaşlayacağım. Çünkü biri geç pişer, biri erken pişer. Olmaz canlar. Bu cins ayrı. Öbürü de benim Melek abamdan. Elif'imden. Öpüyorum onları burada. Elif'im tatilde. İyi tatiller diyorum ona abasından. Elif tatilde ama ben hiç onun tatilde olduğuna sevinmiyorum. O da benim gibi geldi mi çok üzülüyor. Diyorum ki o üzüntüyü yaşayacak. Ona da Allah yardım etsin. Buraya dönmesi çok zor. Buraya dönmek var diye canlarım gitmeye de gelmeye de işte sevinemiyorsun. Buranın da durumu bu. Ne yapalım diyoruz ya her zaman sağlık olsun.
Sadece canlar bugün bunu yaptım mı şey kalıyor. Beyaz lahana turşusu yapacağım ama onu şimdi yapmayacağım. Onu biraz daha geç yapacağım. Sizler ne yaptınız? Yaptınız mı turşularınızı? Yapacak mısınız? Var mı bahçelerinizde? Alma yeriniz var mı? Satan yerleriniz var mı canlar? Buraya mesela bir araba fasulye getiriyor canlar. Uzaktan geliyormuş ama çuvallarla getiriyor buraya fasulye. Kilosunu 4 euroya satay. Ben de bir iki kişiye verdim. Ben 5 euroya sattım. O yer fasulyesi satay. Mesela nasıl yaparlar canlar? Onlar kendilerinin yetiştirmiş olduğu fasulye asla değil. Bunun lezzetini tutamaz. Mümkünatı yok yani. Mesela burada tarlalar var. Fasulye tarlaları. Diyelim adama diyorlar ki ben bu bir dönüm fasulyeyi bana kaça verirsin? Almanlara diyorlar ki bir dönüm fasulyeyi bana kaça verirsin? Artık onlarla anlaşıyla canlar. Mesela misal diyorum size, bir dönüm fasulyeyi verirler 100 euro. Onu kendileri toplayıp, yani alacak olan kişi toplayıp, fasulye sahibi değil, satacak olan kişi toplayıp karından bile satay. Yani büyük kar var o işte. Ama buralarda nerede o bilmiyorum. Vallahi vaktim olsa ben de alırım. Arabaya getireyim. Mesela diyor ki ben perşembe günü, biliyorsunuz bizim binalar büyük bina. Diyelim ben perşembe günü saat 3'te oraya geleceğim. Bütün kadınlar bizim mahallede toplanıyorlar. Gidiyorlar, alıyorlar çuvalla. Böyle 1 kilo 2 kilo da vermiyor. 5 kilo olacak. 5 kilosu 20 euro ediyor ya, 5 kilo olacak. Şöyle canlar bakın, kaynayan suyuma şimdi daha büyük tencerem yok. Hem bu erken kaynatıyor diye ona koydum. Şöyle aldığı kadarı bunlar dursun. Bunları da ikinci postada yaparım. Şöyle. Azıcık burayı topladım. Erdoğan'la çocuklar Efe dışarı çıktı. Zeynep babasından gitti. Tuz atmıyoruz. Mübarek fasulyeye bak. Tencereye sığmıyor. Bunu mısır ekmeğinden Allah ömür verirse. Sizler de belki benim kalbimi çalarsınız. Belli mi olur? Kışın yarıp da, kışın belki işlerimi bilemecik da ferah çıkarırım diye düşünüyorum. Ama kanalımızda var. Benim anacığım babacığıma da geldi. Meryem Burnaz ablam yorumda yazay. Onu da buradan öpüyorum. Meryem ablama gideceğim. Benim takipçim ama anneme de geldi Trabzon'u. O da Trabzon'da. Burada gelinleri, çocukları var. Hep davet ediyor beni. Her zaman Instagram'dan yazay bana. Çok seviyorum onu ben. Aynı bir abam gibi onu da seviyorum. Her sucuğunuzun yeri bende çok ayrı. Yakın olanlara tabii ki zaman bulursam inşallah bu sene gideceğim.
Emrim olursa. Ama Meryem ablama sözüm var. Bir de ben de çok heves ediyorum. Gideceğim oraya. Bak bunu koyduğuma buraya su çektim. Bakın şimdi canlar. Bunu görmedim. Bu olmuyor işte. Hemen içinin bak fasulyesi çıkar. Bu fasulye böyle. Ama bir denecek. Olsun bakalım, bir şey olmaz. O haşlansın canlar. Bakalım ne kadar haşlayacağız bunu. Biz de bunları böyle seçi kırma devam edelim. Bak şunları almayacağım dediğim gibi. Bak. Bunlar da dolaba, yemeklik dolaba gidecekler. Fasulye yemeği için. Ben bu turşuyu güzel bol soğanlı, mısır ekmeğinden kavuruyorum kışın. Patates haşlarım. Minzi koyarım, çökelek. Ondan sonra bir demlik çay. Oh! Hem de şifada. Şunlar çok güzel. Tam turşuyuluk paklalar. Ben bunları hiç bulamadım. Bunları yapraklarının altından vallahi Erdoğan buldu. Güya da eltime derim ki, büyük eltime, yenge derim, hiç turşuluk paklam yok. Sen al benden yemeklik pakla derim, ben de alayım senden turşuluk. Halbuki onunki de benden beter oldu. Gene böyle bir avuç buldum. Erdoğan dedi, Filiz abura dolu. Dedim o zaman tamam. Fasulyelerin yapraklarından hiç şey etilmiyor, toplanmıyor. Fasulye yaprakları özü canlarım vurun. Bilmeyen çok kişi varmış. Fasulye yaprağı vurulur. İçine güneş geçti mi fasulyeler içinde sararmaz. Biz vakit bulamıyoruz, yapamayırız. Sizlerin zamanı varsa canlarım, fasulye yaprağı vurmak fasulyeye çok büyük fayda verir. Çok. Rabbim vermiş az çok. Çok şükür Allah'ıma. Eş dostlarında yeruk. Birine de verirsin bir tabakta dursun. Yemezsem bile ben bunu yapmasam çatlarım. İlla evimde benim yemediğimde bulunacak. Ben öyle alıştım. Ha derseniz ki annen mi alıştı seni Filiz? Asla. Ben 8 yaşından beri kendim işimi kendim yaparım canlarım. Benim annem hep tarlada, ahırda, bağda, bahçede. Mecbur ben de evde. Diyorum size hep alt katta gelin vardı bizim. Aydın abim kız kaçırdıydı. Alt katta kiracı, o da kiracıydı biz de. İki katlıydı evimiz. O Söğütlü'deki evimiz. Nuriye abla karısı işte kaçırdı getirdiydi onu. Onu da buradan öpüyorum, selamlarımı yollarım ona. Bu sene hiç gidemedim ona. Bu sene hep koşturmalar. 3 gün çıktım dışarı.
Geri koşma geldik biliyorsunuz. Balıkesir'e, İstanbul'a gittiydik. Kimseye uğrayamadım. Geldim gene babam rahatsızlandı. Öyle uğrayamadım ama yüreğim onlarla bile. Çok seviyorum onları. Her şeyi Nuriye abalan, Şadiye abalan öğrendim. Bununla yapardılar. Ben de bir kere yaktım. İki kere olmadı. Üçüncü de oldu. Hiç pes etmedim. Ben pes etmeyi hiç sevmem. Hiçbir konuda pes etmeyi sevmem vallahi. Heh. Şöyle canlar. Başım beni var ya, ben terden karası duruyor. Birazcık daha tenceremiz büyük olsa olurdu ama olsun, buna da şükür, boş ver. Sizi bir uyana bir uyana, bir uyana bir ama ne yapayım, siz istediniz. Siz istemediniz mi turşu videosu? Eguz. Abinin turşusu yanır mı? Ah ah. Nasıl yanır? Pamuk da diktiri kuş diktiri kuş yıkay içerisin. Onun içi boş. Ha bu cins de çok güzel ha bu. Bu da çok güzel. Mübarek. Erdoğan bana bidon getirecek. Bidonum var kelerde ama dedim ona iki tane 5 kiloluk getir bana. Malik abi de var ya. Bence unutacak. O bugün balkonu yapmak için çok heyecanlı çünkü. Kendim giderim bir de ondan bir de. Zaten bunu dediğim gibi haşlayacağım canlar. Bu iyicene soğuyacak. Bunu akşamüstü yığarım Allah nasip ederse anca. Bakın canlarım fasulyeye. Nasıl bir şey. Çok da haşlamayacağız, az da haşlamayacağız. Oradan alıp soğuk suya atacağım. Ben bakarım kimilerinin videosuna. Hiç soğuk suya fasulyeyi atmayılır. Ben öyle görmedim vallahi, bilmiyorum. Biz hep alırız soğuk suda, sonra sofraya sereriz. Canlarım fasulyemiz oldu. Şimdi buradan alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Soğuk suyun içine. Aha.
Çok da haşlarsanız canlar fasulye erir. Kitap gibi duruyor mübarek. Nazar almaz. Oh mis. Evet canlarım. Şimdi görüyorsunuz beni de. Bakın size niye dedim fasulyeyi hepsini aynı haşlamayayım diye. Bakın canlarım, bunun şeysi başka, cinsi başka ya, bakın bu çok haşlandı. Ya. Bakın Alman fasulyesi dediğimi o öyle değil, görüyor musunuz? Onun için ayrı ayrı haşladım ben. Böyle olmayacak yani. Bunlar gibi olacak. Kıtır kıtır olacak inşallah. Bunları yaptım mı benim evim çok sıcak. Kilere koyacağım bunları. Evet. Bunu da haşlansın yine. Biraz daha var. Bunları da dökeyim canlarım buraya. Gene gelelim. Canlar videoma ekledim bir önceki videoma. Sonra diyorsunuz belki Filiz haklı olarak da diyorsunuz. Böreği yaptın ama pişmiş halini göstermedin diye. Şöyle. Kıkırdak olmasın da yumuşacık olsun. Çok işim var. Çok. Mutfak var. Aha. Bunu da bunun üstüne. Bunu da buraya. Mübarek tencereye sığmayın. Havada dolsun soğuk su. Gene burada biraz daha kıralım.
Üzerinin diyeceksiniz var Filiz nasıl anlarsın? Üzerinin canlarım kabuğu var fasulyenin. Kabuğu soyulmayacak. Az önce göstermiştim ya size. Heh. O soyulmadan hemencik yapacağız. Ya canlarım ya. Her şeyin bir usulü var anlayacağınız. Ben de bu kadarcık beceriyorum. Daha iyi ne kadar güzel turşular yapanlar var ama olsun. Ben de kimseye demiyorum ki gel de yardım et bana diye. Çöpe de dökmüyoruz, yanıyla. Aha. Çok sıcak, çok mübarek. Sıcak çok. Bunların çoğu canlar dolu işte, dolu. Yani işleri tanelerinden anlıyor musunuz? Ondan seçiyorum da. 60 lira, 50 liraymış fasulyenin kilosu Türkiye'de. Bu da yokmuş.
Bizim bu sene az çok Allah'ın verdi. Çok şükür, aratmasın hiç kimseyi de Rabbim. Ya yağmur yağsın, yağmasın. Tabii yağdı mı daha güzel olur ama çalışana Allah verir. Hiç onu bunu ben bilmem. Yağmur yağmasa suyun varsa ıslatırsın. Ha yağmur yağmazsa bak. Eğer suyunuz da yoksa o zaman yapamazsınız. Ama suyun var da yağmur yağmadı, tabii ki yağmur gibi olmaz. Gene de oluyor canlarım. Gene de oluyor. 40 derecede ben gene bunları benim yaptığımı ben bilirim yani. Burada. Ha, sulucadın akşamdan da sulucasın akşam sabah. Yoruluyor musun? Yoruluyorsun ama bir yer ıslanmadan da balık tutulmuyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Teli yok, bir şeysi yok. Mübarek. Kurban olayım Allah'ımın güzel kullarına da, verenlerine de, yaratanlarına da. Bir söz var Filiz, otur aşağı. Ha bu işle uğraşmasam ne yapayım ben Almanya'da? Kardeşim yok gideyim, anam yok gideyim, babam yok gideyim. Ne yapayım abi Almanya'da? Herkes çalışıyor canlar. Görüştüğümüz akrabalarımız da canı çıkar. Bir hafta sonu var milletin. Bazılarının o da yok. Hafta sonu da çalışıyorlar. Mesela ben de aynı. Bir özel günde buluşuyorsun. Bir arada sırada her dakika zırt pırt burada milletin evine gidilmiyor. Gececisi var, sabahçısı var. Anladınız mı? Öğlecisi var. İnsan çekiniyor. Zaten işimiz de bitmiyor. Çamaşırını hafta içi çalıştım mı canlarım benim. Bak ben kendimi demeyeyim. Geçen biri yazmış ki Filiz bayağı övdün kendini. Ya ben kendimi övmüyorum. Övebilirim. Benim yaşıtlarım ha şimdi kim bilir nerede geziyorlar. Yani çok yok yani benim modelimden çok yok. Ben benim için değilsem ne olayım? Bak çok yok çünkü ben görüyorum yaşıtlarımı da görüyorum. Hepsi başka bir alemde. Ha yok mu? Var ama benim yaşımda benim yaşıtım gibi yok. Siz anlıyor musunuz benim dediğimi? Benim gibi yok demiyorum. Benim yaşıtımda benim gibi yok.
Varsa da ben görmedim yani, vardır. Ama hem yurt dışında yaşayayım hem de bundan uğraşayım. Yani yok, ben seviyorum. Ben mesela kapıya da gittik mi kadınlarla, komşularımla bir tabak oraya getirmeyi seviyorum. Hep biri getirsin ben yiyeyim sevmiyorum. Aman kavurursun bilemecik alırsın gidersin de. Belki birisi aşerir, belki bir şey olur da isterler benden yazarlar bana yollarımda bir şey olur yani. Niye hemen yok kendini övüyorsun? Övebilirim, ben övülecek bir insanım bence. Bence ben övülecek bir insanım. Vallahi. Ben öyle düşünüyorum çünkü. Hele de bu dönemden sonra ben öyle düşünüyorum. Bak niye çırpınıyorum ki, hem işimi yaparken bunlar gitmesinler. Hem temizleme başlayana kadar bu da çıksın aradan, bir daha talaş olmasın. Heves ediyorum ortalığım düzgün olsun diye. Anladın mı? İnsanın çalar kabisini birisi canlarım. Ah keşke bunlar dilimdekiler, keşke benim yüreğimi okusa olsun. Ama maalesef. Ya onu yazan da şimdi diyeceğim ki art niyetli yazmadı ama yazısından belli yani. Öyle çivileme laf sokuyorsa çivileme laf. Kesin benim yaptıklarımı yapamadığı içindir. Farkındayım ama ne yapayım bebeğim. Biz böyle gördük, böyle yaşantımız var. Bunlar olmasa biz yaşayamazdık değil mi canlarım? Benim gibi olan abalarım da var. Ama sen hazmetemiyorsan beni, yapacak bir şey yok. Onu bilemem. Alayım gene fasulyeleri de. Ama ki siz görmüyorsunuz. Zaten uzun oldu. Bu şekilde ben devam edeceğim. Çok kalmadı zaten. Bir veya iki posta daha haşladım mı öbürü dolaplık canlar. Dolaba mı atarım? Bakayım ne yapayım ben. Hı. Hı hı. Bakın yemyeşil, hiç bozuluyor mu? Bozulma. Yani 5 dakikada duruyor durmuyor. Siz orada bakın, hesap edin ne kadar haşlayarım diye videonun dakikasına bakın canlarım. Belki dakikadan şey yapamam size kaç dakika diye ama siz bakın, fasulyeyi koydum. Bunu da şimdi kapatacağım videoyu ama öbürlerine bakın. Yani sarın videoyu geri. Bakın bakalım ne olacak. Daha fazla köklerini de alacağım. Fasulyenin üstüne koyacağım bunu.
Erdoğan da yanıma soğuk kahve koymuş. Latte macchiato. Bayılıyorum buna, soğuk kahveyle güzelim. Evet canlarım, o zaman ne yapalım? Videomuzda uzun olursa ikiye bölecek onu mecbur gene bunu da. Böyle canlar, sarımsağını, biberini ben şimdi ayarlayacağım. Eğer başka video başlatırsam onda, yoksa bunun devamında. Ha, buraya bakın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yuvarken videomuzda fasulyemizi kovaya yuvarken görüşürüz.